Merhaba arkadaşlar, bugün klan kompuna çok iyi bir şekilde direnebilen, hatta yenebilen bir komp olan ATIŞÇI kompunu yapacağım. Çok güçlü bir komp. Buff aldı. Dilerseniz başlayalım. Bombacı lazım da önüne de Devis Get koydum. Hortla açtım. Kompta bombacı, mızraklı goblin ve cellat lazım olacak. Önüne de tank koyduğumuz sürece yenilmiyoruz. Çalları da en arkaya koyuyoruz. Ne kadar uzaktan vururlarsa o kadar çok vuruyorlar. Mızraklı goblini buldum. Fast Finger'a başladım tekrardan. Kraliçe var hazır. Bir klan kompu ile başta bir kazanalım. Çünkü ilk maçı kaybettim. Bombacıyı alalım. Cellat'ı bulduk. Güzel, şu an 3 olacak. Bombacıyı bulursak okçunun yerine koyuyorum ve ATIŞÇI açıldı. Bundan sonra yapmamız gereken şey öne tank yapabilmek olabildiğince. Arka taraftakiler zaten bayağı damaya kuruyor. Ucu ucuna kaybettik ya.
Goblin kompunu da açtık. Şu an 4 tane komp açık. Şu an bayağı iyi durumdayız. Aha, bombacı 3 yaptım. Mızraklı Goblin. Mızraklı Goblin 3 olmalı. Dev iskelet. Hemen dev iskeleti satıp Goblin makinesini 2 yapalım. Güzel bir maç oynuyor şu an. Hadi iskelet kral, vur bir tane şu Dart Goblin'e. Vur. Bas. Yat lan. Yat. Şu an çok güçlü haldeyiz. Bir kişi daha yatırdık. Yatan. Eledik adamı. Çok basic bir maçtı. Fast Finger'a devam. Mega'ya bir alalım. Aha, cellat 3 oldu. Şövalye aldım. Şu mızraklı goblin'i de 3 yaptık. Çok iyi oldu. Şu an arka taraf full 3. Çok iyi durumdayız. Şövalye. Cellat'a bir 2 yapabiliriz belki. Aynen öyle. Birincilik maçı şu an oynanıyor. Çok fena adamı patlattık. Bombacı, cellat, feci, iskelet kral, PK. Yat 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 yat. Arkadaşlar yatırdık rakibi. Siz de bolca like atabilirsiniz yeni videolar için. Hoşçakalın. Shinshort'a selamlar.